Evet, sorumuzda şu şekilde ifade edeceğiz arkadaşlar. Bir ürünü biz yüz T L'ye alalım. yüzde yirmi kar ettiğimiz zaman yüz yirmi T L'ye satmamız lazım. Peki bu ürünü satış fiyatı değişmeyecek şekilde yine yüz yirmi T L olacak şekilde sattığımız zaman enflasyon, enflasyondan dolayı karımızın yüzde yirmi azaldığını görüyoruz. Yani maliyetimiz artacaktır. yüz lira değil yüz artı x lira, yüz artı x lira olacaktır. Peki şu andaki kar miktarımız ne kadar? yüz artı x lirada karımız yüz yirmi eksi yüz artı x liradır. Bunun da yüzde yirmi azalacağını hedefliyorsak yüzde yirmi azaldığında normalde karımız yüz yirmi liradır. Evet, normalde karımız arkadaşlar yirmi liradır. Yani yüzde yirmidir karımız. yüzde yirmi azalırsa karımız, yüzde yirmisini hesapladığımız zaman dört lira olduğunu göreceğiz. Yani ne olacak karımız? on altı lira olacak. Yani yüz lirada on altı lira karımız olacak yüzde yirmi azaldığı için. Bunun yüzde on altı olmasını istiyoruz. İçler dışlar çarpımıyla. Evet, e, yüz yirmi eksi eksiyi dağıtacak olursak yüz yirmi eksi yüz yirmi eksi x'tir. yirmi eksi x ile yüzü çarparsak iki bin eksi yüz x eşittir. on altı ile de yüz artı x'i çarparsak bin altı yüz artı on altı x'tir. Evet, bin altı yüzü diğer tarafa atacak olursak dört yüz, yüz x'i de diğer tarafa atacak olursak artı yüz x olur ve yüz on altı x olur. O zaman x dediğimiz değer dört yüz bölü yüz on altı olur. dörde böldüğümüz zaman yüz bölü dört, yüz on altıyı da dörde bölersek yirmi dokuz olacaktır. O zaman enflasyon artık fiyatımız yüz lirayken yüz artı x lira oluyorsa demek ki enflasyon yüzde x kadar artmıştır. Yani enflasyon oranı yüzde yüz bölü yirmi dokuzdur. Cevabımız da E şıkkıdır.